Hepinize selam Pinkwater'larım. Bugün yine bir BOOMBAYAH klibinde fark edilen bir olay hakkında konuşacağız. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atıp kanalı desteklemeyi unutmayın. O zaman hadi başlayalım. BOOMBAYAH klibinde, bir yerde camda bir varlık gözüküyormuş ve Blink'ler bu konu hakkında iki teori söylediler. Şimdi o teorilere bakalım. Birinci, sadece bir ışık yansımasıydı ve ben de öyle düşünüyorum. İkinci, bu bir hayalet tarzı bir şeydi, dediler bence, arkada bir sürü ışık veriyorlar ve ışık yüzünden arkadaki biri gözükmüş olabilir. Bunda hayalet denilecek kadar kötü bir olay yok, bakınca anlaşılıyor bence. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup, like atmayı ve çan işaretine basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, bay bay.